Evet canlar, öksürük mevsimi geldi. Büyük küçük öksürenler etrafta o kadar çoğaldı ki ne yapalım diye soruyorsunuz. Bugün size tam 15 tane reçete vereceğim ve herhangi biri mutlaka size uygun olacak. Alerji olmadığınız sürece her birini kullanabilirsiniz. Özellikle çocuklar için çok önemlidir tadı güzel olsun diye ve bunların birçoğunun tadı gerçekten çok güzel. Başlayalım. 15. Süt ve bal. Bunu hepimiz biliyoruz. Sütünüz ve balınız doğal olması lazım. Aslında sütü çok önerdiğim bir ürün değil ama bazı durumlarda kullanılabilir. Bir çay bardağı sıcak sıcak süte, çok kaynar olmayacak, bir tatlı kaşığı bal karıştırıp içebilirsiniz. 14 sıcak sütün içine pekmez koyabilirsiniz ve pekmeziniz de yine doğal olması lazım ve çok iyi olur eğer bu pekmeziniz dut pekmezi de olabilir tabii ki ama durumda kullanabileceğiniz en güzel pekmezlerden biri keçi boynuzu pekmezidir ve pekmezde dikkat etmeniz gereken soğuk sıkım olması. Keçi boynuzu özü de kullanabilirsiniz. Bundan sonra 13 diyelim çaylar uygulayabilirsiniz. Keçi boynuzu çayı çok güzel geliyor. Özellikle alerjik öksürüğü olan insanlara çok güzel geliyor. Lakin keçi boynuzu çayını güzel hazırlamak lazım. Daha doğrusu doğru hazırlamak lazım ki içindeki tüm maddeleri suyuna verebilsin. Ben şöyle yapıyorum. Akşamdan 20 dakika kısık ateşte kaynatıyorum. Bundan önce keçi boynuzları küçük küçük ufalamak lazım. Mümkün kadar yapabildiğiniz kadarıyla ufalayacaksınız. 20 dakika kaynatıyorsunuz. Ondan sonra ya bir termosun içine koyuyorsunuz veya kaynattığınız o kabı güzelce sıcak sarıyorsunuz. Yoğurt yapar gibi ve sabaha kadar bekliyor. Ve sabah onu süzüp içebilirsiniz. 1 litreye kadar bunu yapabilirsiniz ve o 1 litreyi 2-3 gün içinde bitirebilirsiniz. Yani her gün 1 litreyi bitirmenize gerek yok. Bunu çocuklar için uyguluyorsanız günde 3 defa bir çay bardağı verebilirsiniz. Bunun dışında nar çiçeği çayı çok iyi geliyor ama dikkat etmek lazım, kabızlık yapıyor. Böyle bir sıkıntınız varsa nar çiçeği çayını kesinlikle kullanmayın. Aynı şekilde nar kabuğu ama nar kabuğu da tabii antioksidandır, çok faydalıdır. Bir sürü rahatsızlığa faydalıdır. Ama yine bağırsakta bir sıkıntı varsa onu kullanmamayı öneririm. Sonra daha çok sıkıntı yapabilir. İhlamur çayı zaten biliyoruz, bunu hepimiz biliyoruz. İhlamur çayı kullanabilirsiniz. Karabaşotu çayı kullanabilirsiniz. Böğürtlen çayı kullanabilirsiniz. Echinacea, Türkçesi ekinezya, ekinezya çayı kullanabilirsiniz. Ve ayva yaprağı çok güzel. Ayva kendisi de çok güzeldir. Ayvayı haşlayıp yiyebilirsiniz. Ayva yaprağı çayı da öksürüğe çok iyi geliyor. Eğer zamanında toplayıp kurutanlar varsa onu da kullanabilirler. O da öksürüğe çok iyi geliyor. Bu çayların hepsine 13 numara diyelim ve devam gidelim.
12 numara aloe suyu. Aloe suyu veya hazır güvendiğiniz bir firmadan varsa ya kendiniz aloe suyunu sıkacaksınız, doğru çıkarabiliyorsanız onu kullanın veya kendiniz yapamıyorsanız hazır güvenilir bir yerden alacaksınız. Bir yemek kaşığı aloe suyuna bir çay kaşığı bal karıştıracaksınız ve bir tatlı kaşığı taze limon suyu karıştırıp onu içeceksiniz günde 2-3 defa. Bu da öksürüğe çok iyi geliyor, çok faydalıdır. 11 numara bir lezzetli tarif daha. Bir yemek kaşığı pekmez alacaksınız. Yine keçi boynuzu pekmezi tercih ederim, olursa daha iyi olur. Bir yemek kaşığı tereyağı alacaksınız. Tereyağı eritilmiş, yani sade yağ olursa daha iyi olur. Nasıl yapılıyor onun linkini ben size bırakacağım. Onunla ilgili bir video yaptım. Tarif aşağıda tarifte ne diyorlar? Videonun altında bırakacağım o linki. Oraya bakın, yapamıyorsanız, eğer yapmadıysanız şimdiye kadar nasıl yapıldığına bakacaksanız bakın lütfen. Bir yemek kaşığı tereyağı eritiyorsunuz. Erir erimez içine bir yemek kaşığı pekmezi koyuyorsunuz. Çok hafif böyle birazcık kaynatıyorsunuz. Kaynattıktan sonra içine 3-4 damla taze sıkılmış limon suyu koyacaksınız. Ve çok hafif ılıdıktan sonra bunu bir tatlı kaşığı günde 3 defa veya 4 defa tüketeceksiniz. Evet, geldik 10 numaraya. Eğer devamlı kuru öksürük varsa, böyle durmadan gıcık yapıyorsa bu öksürük, bu durumda kebabiye kullanacaksınız. Kebabiye biberin bir çeşididir. Kuyruklu biber bile diyorlar ona ve çok acı değil. 3, 4, 5 tane kebabiyeyi böyle hafif hafif ağzınızda ıslatarak sakız gibi çiğneyeceksiniz ve mümkün kadar ağzınızda kalabildiği kadar çok kalsın ki boğazınıza gelsin oradaki maddeler. Bunu günde 2 defa yaparsanız kuru öksürük için yetiyor inşallah. 9 numara, bu tarifi de çok seviyorum. Özellikle çocuklarda kuru öksürük olduğu zaman uğurla veya sonuç alınarak uygulanan bir tariftir. Kekik çay yapacaksınız. Bildiğimiz bir şekilde bir tatlı kaşığı kekiği bir bardak sıcak suya koyacaksınız ve demleyeceksiniz 15-20 dakika. Demleyip süzdükten sonra bir yemek kaşığı doğal sirke ilave ediyorsunuz. Ve bu bir kaşık çay, pardon, <laughs> bir bardak çay gün içinde 3 veya 4 sefer içilecektir. Yani her gün 3-4 bardak değil, bir bardak çayı 3 veya 4 sefere bir gün içinde bitireceksiniz. Bu da kuru öksürüklerde çok faydalıdır. Akşam öksürüklü insanın rahat uyuması için bir tarif daha var ve bu tarif bizim kaç numara oluyor? 9 numara galiba. Yok, 8 numaralı tarifimiz oluyor. Yine aynı şekilde süt ve bal hazırlıyoruz. Süt ve bal karışımı hazırlıyoruz. Ve bu karışım sıcakken küçük bir parça tereyağı atıyoruz bunun içine. Güzelce karıştırıp ve mümkün kadar sıcak sıcak içiyoruz. Bunu yatmadan yaptığımız zaman öksüren insan o geceyi çok daha rahat geçirmiş olur.
7 numaralı tarif, bu da gece uygulanabilen tariftir. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim ki gece yatmadan her öksürük tarifi uygulanmaz. Çünkü balgam sökücü ilaçları, ilaç olsun, doğal ilaç olsun, çaylar olsun, bunu yatmadan kullandığınız zaman düşünün gece balgam sökülmeye başlıyor ve o insan rahat uyumuyor. Ondan dolayı gece her tarif uygulanmaz ama bu söylediğim tarifi de gece uygulayabilirsiniz. Bu da çok lezzetli bir tariftir. Bunun için 100 gram tereyağı alacaksınız, 100 gram bal alacaksınız ve 30 gram kakao alacaksınız. Ama bu kakao böyle içinde şeker veya süt olan kakao olmaması lazım. Acı %100 kakao olacak. Bunları karıştırıyorsunuz ve ne diyorlar onu Türkçe, bemarin usulüyle mi böyle buhar üzerinde karıştıra karıştıra eritiyorsunuz. Kesinlikle kaynatmıyorsunuz ve güzel homojen olduğu şekli olduğu zaman kenara alıyorsunuz. Bu karışımdan bir bardak süte veya suya bir kaşık yemek kaşığı karıştırıyorsunuz ve sıcak sıcak tüketiyorsunuz ki bu da gece rahat uyumanızı sağlayacak. Evet, 6 numaralı tarifimiz de çok lezzetli bir tariftir. Bu tarif için 10 tane hurma alacağız. Hurma da doğal olması lazım, ilaçsız olması lazım ve üzerine yarım litre sıcak su dökeceğiz. Ağzını güzelce kapatıyoruz ve yarım saat fokurdamadan böyle çok küçük kısık ateşte yarım saat kaynatıyoruz. Hurmalar bayağı yumuşayacak ve kendini salacak suyun içinde. Yarım saat sonra bunu güzelce süzüyoruz ve bu aldığımız karışımı çok sıcak bir şekilde gün içinde tüketiyoruz. Bu da kuru öksürük için çok çok iyi gelen tariflerden bir tanesi. Evet, 5 numara çok lezzetli tariflerin bir tanesine de geldik. Armutla tedavi. Armutu isterseniz haşlayabilirsiniz veya fırınlayabilirsiniz. Sıcak sıcak yediğiniz şekilde öksürüğe çok yardımcı oluyor. Evde kuru armut varsa kuru armutu bir avuç böyle suyun içine koyacaksınız. Yarım litre gibi suyun içine 10-15 dakika hafif ateşte kaynatıp günde 2-3 defa içerseniz, özellikle boğan öksürükler oluyor ya, boğuluyor çocuklar öksürdüğü zaman, bu öksürükler de çok faydalıdır. 4 numara cam kozalağı. Cam kozalağı çayı olur, cam kozalağı şurubu olur. Eğer biliyorsanız, güvendiğiniz bir yerden aldıysanız ve kendiniz yapıyorsanız cam kozalağı şurubunu çaylara, daha önce söylediğimiz çaylara karıştırıp verebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı ve bir yemek kaşığı büyüklere, çocuklara bir tatlı kaşığı yetiyor. Yok eğer şurup yoksa o zaman cam kozalağı, kurutulmuş cam kozalağını 2 yemek kaşığı yarım litre suda 30 dakika çok hafif kaynatıyorsunuz. Sonra bir kenara alıyorsunuz. Bir 30 dakika daha demlenmeye bırakıyorsunuz ve bunu lütfen kaşıkla, bardak olarak değil, bu çay olarak tüketebileceğiniz bir karışım değil, bayağı bir ağırdır.
Büyükler, 12 yaşın üstünde olanlar bir yemek kaşığı günde 3 veya 4 defa kullanabilirler. 12 yaşın altında olanlar bir tatlı kaşığı günde 3 veya 4 defa kullanabilirler. Ama 11 yaşında çocuk kilosu, boyu uzunsa, kilosu çoksa o zaman ona da bir yemek kaşığı verebilirsiniz. 3 numara çok lezzetli bir tarif daha. Bunun için bize yumurta sarısı lazım. Yumurtanın taze olması çok önemlidir. Ve bu durumlarda ben bıldırcın yumurtasını daha çok öneriyorum. Eğer kullanacağınız yumurta tavuk yumurtasıysa bir tane yumurta sarısı, bıldırcın yumurtasıysa 3 tane yumurta sarısını kullanabilirsiniz. Bunu bir tatlı kaşığı ve bir yemek kaşığı balla güzelce karıştırıyorsunuz ve karıştırdıktan sonra üzerine, yok siz balı bir tatlı kaşığı yapın, bir yemek kaşığı çok olacak ve bunun üzerine bir bardak, bir çay bardağı olur veya bir su bardağı olur, kaynar su dökeceksiniz veya süt dökeceksiniz. Süt daha iyidir. Süt döküyorsunuz ve güzelce hemen hızlı hızlı karıştırıyorsunuz. Yumurta pişmesin, yani üzerinde pişmiş yumurta gözükmesin diye. Bu karışımı sıcak sıcak tüketiyorsunuz. Muhteşem, çok güzel etki ediyor ve en hızlı etki veren tariflerden bir tanesi de budur. 2 numara çok lezzetli bir tarif daha. Bir tane olgun banan alacaksınız, muz alıyorsunuz ve bunu güzelce eziyorsunuz. Şu muza bir tatlı kaşığı kakao karıştırıyorsunuz. Demin söylediğim gibi kakao kesinlikle kakao olması lazım. Hiçbir şekilde içinde şeker veya süt tozu olmayacak. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra, tamamen püre haline getirdikten sonra içine bir bardak, bir su bardağı veya bir çay bardağı kaynar süt döküyorsunuz ve güzelce karıştırmak lazım ve sıcak sıcak tüketiyorsunuz. Tadı da çok lezzetli oluyor. Çocuklar da çok severek içtikleri bir tariftir. Bir numaralı tarifimiz incirli tariftir. Kuru inciri güzelce yıkayacaksınız, küçük küçük doğruyorsunuz ve üzerine bir bardak su döküyorsunuz. Bunu 20 dakika çok kısık ateşte kaynatıyorsunuz ve süzer süzmez hemen sıcak sıcak tüketiyorsunuz. Bu tarif günde 2 ve 3 defa kullanılabilir. 15 tane tarif söyledim ve bildiğimiz klasik tarifler var. Mesela soğanlı olan tarif var. Bir tane soğanı alıyorsunuz, küçük küçük doğruyorsunuz. Üzerine bir yemek kaşığı bal döküyorsunuz. Eğer bala alerjiniz varsa şeker kullanabilirsiniz. Tüm şekerli tariflerde nebat şekeri kullanırsa daha iyi olur. Ve 1-2 saat sonra onun suyu çıkmaya başlayacak. Çocuklara bunu, küçük çocuklara bir tatlı kaşığı, büyük çocuklara bir yemek kaşığı günde 3-4 defa verebilirsiniz. Kesinlikle soğan kokusu gelmiyor. Kesinlikle soğan tadı gelmiyor. Çocuklar bu tarifi severek, bu suyu, soğan suyunu severek içiyorlar. Ben bunu çocuklarıma çok çok uyguladım ve gerçekten en hızlı sonuç aldığım tariflerden biridir.
Ve o bir tarifte klasik tariflerimizden biri, biliyorsunuz kesin, bir daha hatırlatmış olayım. Siyah turptur. Aynı şekilde onu soğan gibi doğruyorsunuz. Bazen böyle siyah turpun içini oyuyorlar, kazan gibi içine bal döküyorlar. O şekilde de yapabilirsiniz. O biraz uğraştırıyor. Daha kolayı ya ince ince doğrayacaksınız ya da ki soğan gibi doğrayacaksınız. Üzerine bal veya şeker döküyorsunuz, bekletiyorsunuz ve çıkan suyu aynı soğan tarifindeki gibi bir tatlı kaşığı 12 yaşından küçük, bir yemek kaşığı 12 yaşından büyük çocuklara ve büyüklere uygulayabiliyorsunuz. Aslında öksürük için tarifler yüzlerce var. Yani bunu 15 değil, hatta 17 oldu. 150 tane bile yapabilirdim. Ama size seçtiğim biraz özel tarifler oldu. Herkes uygulayabilsin. Bazı tariflerin ikisini veya üçünü aynı anda uygulayabilirsiniz. Bunu bir daha bakın, kaydedin kendinize. Mesela çayları başka sütlü tariflerle paralel uygulayabilirsiniz. Veya pekmezli tarif çok etkilidir. Onu o bir tariflerle beraber uygulayabilirsiniz. Herhangi birinde mutlaka şifası vardır. Herhangi bir malzemeye alerjiniz olmadığı sürece bunu kullanabilirsiniz. Bunun dışında öksürük için ve akciğer rahatsızlıkları için dıştan uygulanan terapiler de var. Eğer bunları da istiyorsanız lütfen bana yazın, likelayın, paylaşın, abone olun ki ben de göreyim yaptığım videoların insanlara faydası var. Bu videoları ben kendi kendime YouTube'da bakmak için yapmıyorum. Yoksa aynada bakarım kendime. Sizlere faydalı olmak için yapıyorum. Ve devam gelecek olan videolar sadece faydası varsa, bir sonuç varsa, insanlar kullanıyorlarsa yapacağım. Yoksa yapmanın bir anlamı yoktur. Ondan dolayı lütfen bana yazın. Faydası oldu mu, kullanıyor musunuz veya bildiğiniz özel tarifler var mı? Bizim bilmediğimiz, ne bileyim nenenizin nenesinin uyguladığı, her ailenin bir sırrı var. Bazı tedavilerle ilgili sırrı değil de yani gelenek olarak biz hep bunu yaparız, bu bize çok iyi geliyor dediğiniz tarifler varsa onları da paylaşırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hasta olmayın.